Erzurum tanıtım günleri deyip Erzurumlu'nun rızkını, parasını, olanaklarını buraya, buralara, İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya Erzurum tanıtım günleri diye çekmenin bir anlamı yok. Erzurum'a böyle katkıda bulunamazsınız beyler. Eskiden mesela buradan selam olsun. Muzaffer Okumuş Onursal e, Kurucu Başkan, Ege Bölgesi Dernekler Birliği Federasyonu kurucu başkanı. Yani Türkiye'de ilk böyle bir federasyon kurup e, başka illere örnek olan bir başkan. Akşam biraz sohbet ettik. Doğru söyledi. Şakir Bey, Hasankale'de çermik şenlikleri vardı. Türkiye'den, dünyadan gelirdiler. Orada kalırdılar. Şifalı kaplıcalarında salatalığını yerdiler. Tarlada da gider bostan toplardılar. Yani para getirir bırakırdılar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Erzurum'un elinden üç kuruşu yok Erzurum tanıtım günleri diye büyük şehirlere taşıyoruz. Yazık ya. Böyle Erzurum tanıtım günleri olmaz. Şimdi Okumuş zamanında, Sayın Okumuş zamanında tutardılar iki üç otobüs Erzurum'a giderdiler. İspir'e giderdiler, Narman'a giderdiler, Tortum'a giderdiler, Karayazı'ya giderdiler. Otobüslerle tur yapıp gezer, Erzurum'a döviz bırakırdılar. Erzurum tanıtım günü bu. E ne yapıyorsunuz siz? Erzurum tanıtım günleri hadi koştur koştur İstanbul'a, hadi koştur koştur Ankara'ya, hadi koştur koştur Erzurum tanıtım günleri yapacağız diye on lira kazanıp on beş lira yok tezgah parası, yok falan parası, yok yol parası. Kardeşim Erzurum tan- ürün tanıtım günleri bu değil. Erzurum'u tanıtmak istiyorsanız Erzurum'a döviz bırakın. Toplanın Erzurum'a gidin. Arabalarla her sene bir e, gün koyun, ay koyun, beş on otobüs, yirmi otobüs, elli otobüs. Gidin Erzurum'a döviz bırakın. Gelirken de oradan bir şeyler alın gelin. Yani Erzurum tanıtım günleri diye ticaret yapıyorsunuz. Artık kimseyi kaldıramıyorsunuz. Bunu bana köylüler söylüyor. Benim kendi uydurduğum bir şey değil. İki gündür adam bana diyor ki ya Şakir Bey diyor Allah aşkına neyin tanıtım günleri ya? Esnafımda üç kuruş para var. Onu getirip orada yok stand tutacağım. Yok onu edeceğim, bunu edeceğim. E, belediyeler üç beş kuruş şeyleri var. Onu işte federasyona vereceğim, vakıfa vereceğim diye Erzurum tanıtım günleri değil bu. Bu ticaret günleri. Yeter ya. Yeter, söyletmeyin bizi ya. Yani arkadaşımız Ender Yuncu Erzurum'dan çırpınıyor. İstanbul'a gitmiş. O İstanbul'da bir gazeteciyi darp etmişler. Oradan da buradan ona geçmiş olsun diyorum. Darp edenleri de şiddetle kınıyoruz. Yani azıcık şey olsa bizi de darp edecekler Ender'cim.
Hemen azıcık bir şey söyledim mi herkes düşman oluyor. Hiç umurumuzda değil bundan sonra. Erzurum tanıtım günleri yapıyorsanız Erzurum'a gideceksiniz. Vatandaşı Erzurum'a taşıyın. İnsanları Erzurum'a taşıyın. Orada para harcasınlar. Çermik şenlikleri ne orada? Her sene çermik şenlikleri yapılırdı. Çadırlar dolardı. İnsanlar gelir bir ay kalır, ciddi paralar harcardı. Benim esnafım oradan gelecek burada üç beş tane malını satacak, onu da burada bırakıp gidecek. Böyle tanıtım günü olmaz. Yeter artık. Ticari günler bunlar. Erzurum'a gidin, Erzurum'a. Erzurum'u tanıtmak istiyorsanız doldurun arabalar, gidin Erzurum'a döviz bırakın. Oradan alışveriş edin. Oradan peynir alın, zeytin alın, yağ alın, ne alırsanız alın. Arabaların bagajına doldurun, getirin. Aha size Erzurum tanıtım günleri. Erzurum tanıtım günleri adı altında e, burada ticaret yapıyorsunuz ya. Yazık, günahtır. Artık Erzurum basını da biz de istemiyoruz bunları. Kimi kandırıyorsunuz? Artık kandıramayacaksınız. Hiç kimseyi kandıramayacaksınız. Gözümüz üstünüzde. Öyle yapak arkamızda kalsın, adına kalmayacak. Gözümüz üstünüzde. Yer yapıyorsunuz, yapın. Kendi imkanlarınızla yapın. Benim vatandaşım zaten gariban. Alın buradan doldurun gidin. Kışın gidin. Kışın kayaklarımız var ya artık Palandöken dünyanın sayılı kayak merkezlerinden biri. Trene binin gidin. Bugün trenler dolu Ankara'dan Kars yolcuları, yer yok trenlerde. Trenden gidin, götürün vatandaşları. Otobüsle götürün, kışın götürün, yazın götürün. Tortum'a götürün. Şelaleler var oralarda. Oradan gelirken de otobüslerin bagajını doldurun, alın gelin. Esnafı buraya yok. Erzurum tanıtım günleri adı altında. Ya esnafı üzmeyin, milleti üzmeyin kardeşim. Ne malum Erzurum'dan mı geliyor? E geldik bir şey de yok. Adamlar gelmiş oraya işte getirmişler üçü beşi bir arada Erzurum tanıtım günleri. Sanatçıya para, ona para, buna para. Yazık, günah. Erzurum tanıtım günlerini protesto ediyoruz efendim. İsteyen Ender Yuncu'nun programı da YouTube'da var, bizi de de izleyin. Her hafta Ender kardeşimin programını burada can, yayında vereceğiz. Sancak T V yayınlayacak. O bugün çekim yapıyor. Bir iki gün sonra da günlerini de vereceğiz ve biz o yayınlarını da yapacağız. Ender Yuncu gerçekten Erzurum'u dimdik ayakta tutan, Erzurum'un sorunlarını anlatan bir kardeşimiz, bir gazeteci. Beyler diyor, siyaset kızışıyor, ne oluyor? Çoluk çocuğunuzu birbirine mi kırdıracaksınız? Bu nasıl siyaset? Aynı partinin adamları birbirine girmiş.
Başkan seçiliyor aynı. Yardımcısı seçiliyor aynı. Yani siyaset miyaset karma karışık. Siz tutmuşsunuz bir Erzurum tanıtım günleri. İstanbul'da yapıyorsunuz olay çıkıyor. Ankara'da yapıyorsunuz bir şeyler oluyor. İzmir zaten belliydi, gördünüz neler yaşanıyor, ne, kime ne faydası var. Erzurum'u İzmir'de tanıtamazsınız. Erzurum'u Ankara'da tanıtamazsınız. Erzurum'u İstanbul'da tanıtamazsınız. Erzurum'u Erzurum'da tanıtırsınız. Vatandaşı götürürsünüz oraya, döviz bırakır. Bakın kış sezonu geliyor. Kayak merkezleri açık. Kışın kayak şeyi düzenleyin. Gidin Erzurum'da. Erzurum'a döviz bırakın. Erzurum'u tanıtmak için Erzurum'u güçlendirin. Bugün e, İlker Özkara, ellerinden öpüyorum. Hasan Erzurum'dan bir tekstilci kardeşleri Hasankale'ye kurdu. elli, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz bine kadar çıkacak tekstil. Hemen onu bile sahiplendiler. Biz gönderiyoruz. Oğlu ona yok. Ön, ön, e, orada e, Özkara, değerli İlker Özkara bu işin piri ve Hasankale'ye elinden geleni yapacaklar. Buradan da açıklıyorum. AK Parti'den de milletvekili aday aday. İlk benden duyun. Evet. İlker Özkara AK Parti il AK Parti İzmir'den e, milletvekili aday adayı. Yapar mı? Yapar. Seviliyor mu? Seviliyor. Aslanlar gibi memleket hastası bir adam. Çünkü şu anda orada üç dönemi bitiren milletvekillerimiz var. Onlar giremeyecekler sanırım. Şimdi e, al sana işte şey adam Hasankale'ye bir şeyler elli kişi, yüz kişi, yüz kişi. Ona da kulp takmışlar. Ya bu nasıl bir millet ya? Nasıl bir şey ya? Anlatamayacağım onları şimdi. Yani orada insanları arayıp gidip çalışmayın diyorlarmış ya. Hepsinin ismi var, detayı var, vermeyeceğim şimdi. İnşallah İlker abi o sorunları çözer. Ki çözer. Çünkü iyi niyetli, inançlı. İşte Hasankale tanıtım günleri, Erzurum tanıtım günleri. Sayın Ahmet Dönlekli, Hasankale'de çermik şenliklerini başlat. İnsanlar gelip bir ay, iki ay orada, üç ay çadır kurup kalıp ve kuruşuna kadar paralarını Hasankale'ye bırakan insanlara kapıları aç. Yurt dışından gelenler var. Bunun reklamını yapın ya. Erzurum tanıtım günleri, İstanbul'da bir başka olay, İzmir'de bir başka olay, Ankara'da bir başka olay. Düşüyorlar belediyelerden para toplamaya. Ne bu ya? Erzurum tanıtım günü yapacaksın. O belediyeden yardım, bundan yardım. Ya adam atamıza dedemize hakaret ediyor.
Seslerini çıkarmıyorlar ki aman belediyeler de yardımı keser bize ya. Evet, zihniyete bakın ya. Siz neyin başkanısınız ya? Siz neyin derneğisiniz? Hayret ediyorum ben. Şimdi zaten ilçeler başladı. Büyük falan yer derneği, büyük falan ilçe derneği. Erzurum'dan büyük yok beyler. O ilçelerin önünden büyüğü kaldırın. Kaldırın yani. Bir de bu şey gelecekti. Neyse onu dur iyice garantileyim de sıkıntı olmasın. Bir yabancının ismi verilmiş Buca'da bir mahalleye. E, gidemedik ki bir öğrenelim, çekelim onu da ondan sonra konuşalım. E, şuraya bakın ya, ne hallere geldik ya. Ne hallere geldik yani. İzmir'in göbeğinde oraya buraya yabancıların yabancıların ismi veriliyor ya. Benim çocuğum, senin torunun hiç mi ya? Görmüyor musunuz bunları mahalle olarak ya? Senin çocuğun kalkıyor işte falan generalın sokağı falan generalın mahallesi. Bunları görmüyor musunuz ya? Biz ne zaman bu kadar yozlaştık ya? Biz ne kadar bu kadar e, yani dinimizden uzaklaştık ya? Bunlara bir dur deyin. Dur deyin. Evet. E, Muzaffer Okumuş hocam siyasete pek sıcak bakmıyordu ama tabii gönlünün bir tarafında var. Ege Bölgesi Dernekler Birliği kurucu onursal başkanı. Evet, yani o federasyonu o kurmuş. Kurucusu ve onursal başkan. Şu an resmi olarak da onursal başkan. Ege Bölgesi Erzurum Federasyonu Dernekler Birliği'nin onursal başkanı. Resmi yani tabii seçimde iki aday da imzaladılar. Resmi olarak Muzaffer Okumuş kurucu onursal başkan olarak Ege Bölgesi Dernekler Birliği'nin başında devam ediyor. Ege'yi tanıyor. İnsanlar da onu tanıyor. Yani bir marka olmuş adam artık ve iyi de bir hafız. Geçmişte çok çatıştık. Ama şimdi e, o da biliyor. O da bana diyor haklıydın. O da haklı, ben de haklıyım. Önemli olan e, tabii bazı yanlış yaptılar etrafındakiler. Bugünkü yapılan yanlışlar gibi. E, o sırada oldu. Ama önemli olan kinci değil. Her zaman konuştuk, her zaman telefon açtık, çıktı, karşımıza çıktı yani. Telefon açtığımızda da karşımıza çıktı. Bugün bile açıyorum. Acil bir iş olursa dönüyor sonra. E, Muzaffer Okumuş gibilerini e, Ege'yi iyi tanıyor, Erzurum'u iyi tanıyor. E, iyi bir hafız. Siyasette görmek beni mutlu eder.
Burada tabii Muhsin Kurt konuşmadım kendisiyle ama yıllarca C H P'ye hizmet etti. Varını yoğunu harcadı. Ön seçimi kazandı geçen dönem. Ama harcadılar işte C H P. Yani adam ön seçimi kazanıyor. Halk seçiyor ve Muhsin Kurt'u e, aday göstermediler. Öbür tarafta partiyle hiç alakası olmayan insanlar aday gösterdiler. Şaşırıyorum. Ha, şaşırıyorum. Ve e, bu İstanbul'daki olayı da şiddetle kınıyorum. Yine baştan da söyledim. E, teröre nalet okuyoruz. E, terör ülkenin neresinde olursa olsun. Arkadaşlar bakın, dikkatli olun. Bir paket bir yerde bir şey gördüğünüzde, şüphelendiğinizde arayın. Arayın yüz elli beş efendim, arayın. Anında her taraf polis dolu. Bağırın. İhbar edin, bir şey olmaz, ne olacak? İyice emin olun ama. Bakın biri paket, bütün vatandaşlarımdan rica ediyorum. Biri oturuyor bankta, baktınız, şüphelendiniz. Azıcık izleyin ya. Poşeti bıraktı kaçtı mı? Hemen alo deyin. Gidin onu tutun, yakalayın. Yani bunu yapacak gücünüz var. Yazık. Bir sürü insan, her aileden iki kişi, her aileden iki kişi. Çocuğun elinden tutup gezmeye çıkan şehit oldu ya. Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin ve bu acıları kimselere yana bir daha göstermesin. Sıkıntı büyük. Ama dertleri iki bin yirmi üçü görmeyelim. Göreceğiz inşallah. Göreceğiz. Çünkü şu anda kim ne derse desin Türkiye süper devlet. Ya tarımda Avrupa'da bir numarayız. Dünyada onuncu sıraya girmişiz. Onun içindeyiz. Avrupalı bunu yayınlıyor. Bizim içeridekiler yok böyle bir şey diyor ya. Acımızdan ölüyoruz ya. Ne buğdayımız var, ne unumuz var, ne ekmeğimiz var. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Bakın arkadaşlar, bir şeyi bulamazsan kötü. Bir şeyi bulamazsan kötü. Var olsun da pahalı olsun. Ben rahmetli babama üzüm, beyaz üzüm bulamamıştım. Hasta yatağında üzüm bulup götürememiştim. İstanbul'lara, İzmir'e gittim de bir dal buzdolaplarını gezdim. Buzluklara baktım, buzhanelere gittim. Bir dal üzüm bulup da rahmetli babamın son arzusunu yerine getiremedim. İçim yanıyor. Yok. Şimdi var ya pahalı. Domates elli lira olsun yüz lira var. İhtiyaç olduğunda iki tane alırsın, beş tane alırsın, on tane alırsın. Var olsun, varın kahrını çekmek. Ama yokun kahrı çok kötü. Yok. Ne kadar kötü? Yok. Allah ülkemizi yokluktan korusun.
Ne derseniz deyin, Türkiye süper devlet. Evet, süper devlet. Hatalar var mı? Var. Yanlışlar var mı? Var. Pahalılık var mı? Var. Ekonomi var. Bozuk mu? Bozuk. Düzelir inşallah. Allah istemeden yaprak kıpırdamaz ki. Biraz da tabii Allah'ın da hesabı var. Her şeye yok, her şeyi kötülemek kolay. Herif çadır kuruyor, hastane yaptım diyor. Bir şey boş yerlerde diyor, bura falan diyor. Ya yapmayın yeter ya. Şu anda ülkemde her şey var. Her şey çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti süper bir devlet. Allah düşmanlarımızdan bizi korusun. Efendim bu e, federasyonların, Türkiye genelindeki federasyonların Erzurum Tanıtım Günleri adı altındaki yapmış oldukları e, bu e, yani ne diyeyim, lüksü, <laughs> lüksiyat mi diyeyim, bunu kınıyoruz. Basın olarak kınıyoruz. E, ve bu dursun istemiyoruz. Halk da istemiyor. Eğer bir yere yardım edecekseniz kardeşim doldurun otobüslerle, gidin oralara, belediyelerle anlaşın, oralara gidin, orada oraları gezin, oralara döviz bırakın, yerinde alışveriş edin. Parayı orada bırakın. E, tanıtım günleri adı altında ticaret yapıyorsunuz ya. Dernekler ticaret yapıyor. Bilmiyorum, yalan mı? Ticaret yapıyorsunuz. Bu halka yazık değil mi? Hadi buyurun toplanın. Kış sezonu geldi. Yakında Palandöken e, insan kaynayacak. Yurt dışından insanlar geliyor. İzmir'den de, Erzurum'dan, şeyden de, İstanbul'dan da, Ankara'dan doldurun otobüs otobüs gidin. Turist olarak gidin, yerli turist. Gidin kalın, otelleri doldurun, para ödeyin. Kaplıcaları doldurun, para ödeyin. Peynir alın, zeytin alın, yağ alın, tuz alın. Erzurum'da ne varsa alın. İspir fasulyesi alın. Getirin burada satın. Yol paralarınızı çıkarırsınız, masraflarınızı çıkarırsınız. Ama yerinde alın. Oradaki esnaf buralara gelip burada Erzurum'u tanıtacak diye bir sürü masrafa sokmayın insanları. Neyi tanıttılar? Hangi medya sizi dünyaya çıkardı? Yine Sancak T V. Ee, <laughs> yani onu da bin pişman ediyorsunuz. Gelmeyin diyorsunuz ama geleceğiz. Çünkü ben Erzurumluyum. Hiçbir güç Erzurum'dan beni Erzurumlu derneklerden, federasyonlardan uzak tutamaz. Bunu kafanıza sokun. Ama buradan da söylüyorum. Ben Şakir Hayman olarak İsta-, şeyde Erzurum'dan da Ender Yüncü kardeşim, biz Erzurum'la İzmir arasında basın olarak bu tür şeyleri protesto ediyoruz abi. Erzurum'a çıkarma yapın. Nerede bizim çermik şenliklerimiz ya? Yazın o Hasankale'de çadırlar dolar eder. Nerede? Oradan gelmiş adam toplamış birkaç kişi burada. Hasan ne getirmişti onu da görmedik. Yani Hasankale'den ne gelir buraya? Stand kiralamışlar. Bir sürü para. O uçak parası, yol parası. Adamlar peri perişan. Ne gerek var ya? Buradan on tane otobüs topla git ilçeleri gez.
Daha çok orada e, esnafa faydalı olursunuz, halka faydalı olursunuz. Hem buradaki insanlar özlemiştir, hasret giderirler. Hem de dönüşte oradan alışverişlerini temiz temiz elden, birinci elden yapar gelirler. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Saat on üçte e, Cevat Babur beyefendi yardımcısıyla beraber e, saat on beşte, yani saat üçte canlı yayın konuklarım olacaklar. Bu konulara değineceğiz. Bu her gün bu Erzurum e, tanıtım günlerine değineceğiz. Çünkü hepsi fiyasko çıkıyor. Hepsi boş çıkıyor. O geldi, bu gelmedi ve sonunda siyasi arenaya döndürüyorlar. Kendilerine seçim yatırımı yapıyorlar ve biz bunu şiddetle kınıyoruz. Basın olarak kınıyoruz, kınıyoruz, kınıyoruz. Hoşça kalın. Sancak T V'de kalın.